Hepinize selam aşklarım. Bugün sizlerle birlikte kışlık eve tatile gidiyoruz.
Pow.
Ben çok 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 bir zamandır yazdan beri bunu bekliyorum. Ben kışı daha çok seviyorum sanırım arkadaşlar ya. Bu sene yaz çok sıcaktı gerçekten. Bir de çocukların biraz kayak yapmasını, dışarıları görmelerini istiyorum aslında. Bu arada aşklarım, okullar açıldı diye haftada bir video indirmek zorunda kaldım. O da artık cumartesi günleri videoyu çekiyorum. Pazar günü de videoyu yayına sokuyorum güzellerim. Pazar günleri belki böyle ödevleriniz de bitmiş oluyor ya, böyle rahata eriyorsunuz. O zaman açıp videolarımı izlersiniz diye düşündüm. Bence güzel bir şeyler yaptım. Biz şimdi bir vlog çekeyim dedim. Tatile giderken kışlık eve. O zaman bir kalkalım. Valizleri hazırlayalım. Burada mı kahvaltı yapsak, orada mı kahvaltı yapsak bilemedim. Ama çocuklar kahvaltı yapmayacaklarını söylediler bana. Ben ama onlara yine de yanımda bir şeyler götüreyim diyorum. Da kahvaltıyı hazırlasam mı? Aklımda deli sorular.
Kafamda deli sorular.
Kafam çok karıştı ya. Ben şimdi ne yapsam? Bence ilk biz bir kahvaltıyı hazırlayalım. Ondan sonra gelip valiz hazırlayalım. Bence önce valiz hazırlayalım, sonra kahvaltı hazırlayalım. Bence çok mantıklı.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Aşklarım, şimdi biz valizleri hazırladık. Yukarı kata çıkıp artık kahvaltıyı hazırlayacağız. Bu arada günaydın hayatım. Günaydın arkadaşlar. Yani çok mu gerek vardı bu kışlık eve gitmeye, ben pek bilmiyorum. Çünkü sabahın şu an saat 7'si yani. Ne gerek vardı bu saatte kalkmaya mesela? Kalkıp 10 gibi kalkıp 11-12 gibi yola çıkabilirdik Sude'cim. Erken kalkan yol alır hayatım. Senin dediğin olsun.
Ana tamam bir sus.
Hızlanıyor, kaldırıyor.
Lan sus!
Tamam.
Sus! Susabiliyor musun?
Akşam oldu.
Evet aşklarım, şu anda gördüğünüz gibi biz kahvaltımızı yapıyoruz. Can ve Su da uyandılar. Gerçekten onlar bizden daha çok heyecanlılar. Günaydın aşklarım, ne yapıyorsunuz bakalım? İyiyiz. Tatile gideceğiz. Kayak yapacağız. Şimdi biz kahvaltı yapalım. Biz nerede görüşelim biliyor musunuz artık? Vlog çok uzayacak. Biz sizinle artık dağ evine ya. Kışlık evde görüşürüz. Evet aşklarım, şu anda kışlık evin önündeki şu ağaca bayıldım gerçekten. Burada dedim videoya için çocuklar da böyle kardan adamları falan, karı falan çok beğendiler Allah'tan. Zaten burada böyle Eylül'ün başlarında hemen kar yağmaya başlıyor zaten, böyle lapa lapa karlar falan filan, böyle sıcak çikolatalar, her şey çok güzel oluyor. Şimdi o zaman biz içeri girelim ve yerleşelim. Arkadaşlar bu arada bu evde kim var bakalım? Pamuk var bu evde.
Kimsiniz lan siz?
Pamuk burada yaşıyor arkadaşlar. Zaten bu evde sürekli bir insanlar girip çıkıyor yani. Bu ev bizim ama buraya bir görevli geliyor. Evi her gün siliyor, süpürüyor. Pamuğa yemek veriyor. Pamuk için ateş yakıyor falan. Yani Pamuk için bu ev her zaman canlı bir şekilde. Pamuğu artık buradan bizim evimize götüreceğiz. Biliyorsunuz ki Puffy'ye de bir arkadaş lazım zaten. Puffy'yi buraya getirmedik. Puffy'yi anneannem aldı bu arada. <laughs> Anneannem biliyorsunuz ki bana hayatı dar etmişti bu arada. Gerçekten. Evimi hiçbir şekilde beğenmedi. Kendimi böyle programda hissetmiştim böyle. Hani olur ya yaşlı teyzelerimiz böyle programlarda hiçbir şey beğenmezler. Birinci olmak için hep böyle kötü kötü yorumlar yaparlar. İşte anneannem bana yaptı onu. <laughs> Ve anneannem dedi ki ben dedi Puffy dedi bir iki bir haftalığını alıyorum dedi. Size dedi zaten dedi kışlık eve gideceksiniz dedi. Onu da götürmeyin dedi. Tamam dedim, ben de vermek zorundayım yani. Verdim, onlar gittiler. Çok fazla lafı uzatmadan o zaman bir an önce ben şu valizleri yerleştireyim. Cem de bu eve ilk defa geliyor bu arada Cem. Biliyorsunuz ki ben geçen sene, geçen kış diyeyim hatta, tek kişilik evdeydim. Tek bir tane yatağım vardı. O ev çok şirindi, çok güzeldi ve ferahtı. Bu kadar kahverengilik yoktu o evde. Ama artık malum biz 4 kişilik bir aileyiz. Ben artık tek kişi değilim ki. Değil mi? Yani ömrümün son nefesime kadar da öyle olmayı düşünüyoruz zaten. Hep 4 kişiyiz biz. Hiç ayrılmayacağız. Bir de TLSFC ailemiz var. Şimdi ben daha fazla lafı uzatmak istemiyorum ve valizleri hazırlayalım.
Cem'in şu güneş gözlüğünü neden getirdiğini çözemedim. Sanırım yanlışlıkla getirdi. Delireceğim. Şimdi benim çocukları kış moduna sokmam lazım. Uzun kollar gelecek. Cem yani plaja geliyor adam. Öyle geldi. Bakar mısınız Cem'e?
Тихо. Долечка.
Cem bu halin ne? Niye şortla geldin sen? Sıcak hayatım sıcak. Bu evde sıcak. Bayağı sıcak ama. Soğuk görmüyor musun? Kar yağıyor dışarıda. Gidin üstünüzü değiştirin. Çabuk çabuk. Hadi babacığım gelin ben sizleri de değiştireyim üstünüzü. Evet aşklarım, kış moduna an itibariyle girilmiştir. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Çocuklar biraz puffy diyorum. Çocuklar biraz pamukla oynasın. Biz de Cem'le birlikte biraz çay içelim. Hadi çıkın. Hadi. Biz burada oyun oynayacağız. Tamam, çıkıyoruz. Sana şimdi şarkı çalacağım.
Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.
Evet aşklarım, bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Artık haftaya burada bir gün vlog gelir sizlere. Ben şu anda çok heyecanlıyım. Gerçekten çok güzel oldu bu video ve umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öptüm. Hepinizi çok seviyorum. Derslerinize iyi çalışın. Kendinize iyi bakın. Motive olun. Her şeyi kazanabilirsiniz siz. Size güvenim sonsuz. Size güvenim sonsuz. Gerçekten her şeyi yapabilirsiniz. Derslerinize yönelin bebeklerim benim. Sınavlardan yüksek notlar alalım ya. 2 yıldır yatıyoruz. <laughs> Evet. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi bunun da bir sonu var aşklarım. Hepinize öptüm. Yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu likelamayı unutmayın lütfen. Hepinizi öptüm. Bye bye.